Diyordum.
Alsana.
Şey şey bu otuz Ağustos'ta böyle sakallı bir adam gelir ya güreşte her zaman.
Kızları neye de götürür o. Al al.
Çimin yanında oturur. O adamı sen yık, yıkacağımısın da dur azıcık oyun edek demiş sana.
Ahmet Hocaoğlu.
He.
Al al bir tek almayın al.
Sen zamanında kaç kişiyi birden yıktıydın ya?
Ama sonra ben alacağım.
Bir röportaj yapalım.
Alacağım.
Ne bileyim oğlum, yeni askerden geldim. Şimdi bunu özetleyeceksiniz.
Al şey bir tek almayın.
Hoca vilayetinde düğün varmış.
Bir şey, bir şey anne.
Birkaç arkadaşa haydi gidelim dedik.
<laughs> Ee, şekeri de şey ya.
Bir de bizim Cafer vardı ya.
Ha. Gene.
Bu biziyle gelmedi.
Benim tansiyon çok düşük dedim imdat burada.
Sonra Koca Vilayet'ine düğüne vardık.
Şeker olmadı benim tansiyonum küçük.
Bu başkasıyla gelmiş.
Ona gece de büyük ölçtüydüm.
Kendini biraz e, güleşeyim, güleşeyim diye söyleniyor.
Şey bu düşmüş dedim tansiyonum dedim.
Neyse uzatmayalım. Sinsin oynandı. Güleş başladı. Çavak'ta yediden yetmişe kadar geldik. Şimdi bu Nafiz Hoca da orada öğretmen.
Hı.
Evet.
Ali Çavuş var benimle beraber askerden geldi.
Asker arkadaş. Evet.
Dört ay güleş kursunda çalıştı o Hadım köyünde. Velhasıl ne diyeyim? Musamettin'i var.